İbrahim Aleyhisselam müşriklerin bulunduğu bir toplumda doğmuş, puta tapan bir babanın evladı olarak yetişmiş ama doğduğu günden itibaren her insan gibi çevresini gözlemlemiş. Allah'ın her şeyi yarattığını, kendisinin Rabbi olduğunu, tüm varlıkların Rabbi olduğunu gözlemiyle gayet net bir şekilde görmüş. Herkes gibi bülûğ çağına geldiği zaman Allah'ın varlığı ve birliği konusunda en küçük şüphesi kalmamış ki Allah bunu Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ve devam ayetlerde bize bildiriyor. Ve babasının puta tapıp yani ondan bir şey de beklediğini görünce Allah Allah diyor babasına. Babasına diyor ki ya yani şu karşına da saygıyla durduğunuz şu heykellerde nedir diyor. Toplumuna da aynı şeyi söylüyor. Babası tabii o şey yap, sen benim dinimi kabul etmiyor musun diye onu kovuyor, bağırıp çağırıyor neyse. Şimdi bu defa toplu, toplumu da topluma da aynı şeyi söylüyor. Allahü Teala bu konuyu Enbiya suresinde elli iki ve devam ayetlerde bize bildiriyor. Diyorlar ki biz bildik bileli atalarımız onlara kulluk ederler. Bak savunamıyorlar. Çünkü onlar da biliyorlar Allah'ın varlığını ve birliğini. En küçük şüpheleri yok. O da diyor ki siz de atalarınıza belli ki doğru yoldan çıkmışsınız. Yani bu mantıksız bir şey. Bunlardan ne bekliyorsunuz diyor. Onlar da anlıyorlar şeyin, İbrahim Aleyhisselam'ın dediklerinin doğru olduğunu anlıyorlar, kavruyorlar. Diyorlar sen ciddi misin yoksa sen şaka, şaka mı yapıyorsun? Şakacılardan mısın diyorlar. Hayır diyor. Sizin Rabbiniz göklerin ve yerin Rabbidir. Onları yaratmış olandır. Ben bunu gözüyle görmüş gibi bilenlerdenim. Onlar da biliyorlar. Onların en küçük şüpheleri yok. Sonra kendi kendine şöyle söylüyor. Diyor ki vallahi sizler çekip gittikten sonra putlarınıza kesinlikle bir oyun kuracağım. Siz görürsünüz diyor. Sonra hepsini paramparça ediyor. Ama kendisine başvursunlar diye sadece büyüğüne dokunmuyor. Şimdi geliyorlar bakıyorlar, putlarımız hepsi kırılmış. Bir tanesi duruyor. Bunu ilahlarımıza kim yaptı diyorlar. Putlarımıza diyemiyorlar. Çünkü putun ilah olabileceğini savunmaları mümkün değil. O gerçekten yanlış yapanlardan biridir diyorlar. Ha, diyor işte İbrahim denen bir genç var. Onları diline, dil, diline doluyor. O bunlara karşı duruyor falan diyorlar. Öyleyse getirin onu bakalım. Belki o buna, onun yaptığına şahitlik eden olur. Birisi görmüştür diyor. Şimdi millete toplaşır. Herkes toplaşır böyle bir yerde.
Geliyor İbrahim Aleyhisselam, bunu ilahlarımıza sen mi yaptın İbrahim diyorlar. İbrahim Aleyhisselam son derece zeki, zekice bir cevap veriyor. Diyor ki, belki şu büyüyü yapmıştır. Konuşabiliyorlarsa şu kırılan putlara sorun. Büyü yapmıştır. Aa, bunun üzerine vay, vicdanların sesini duyuyorlar. Vay be diyorlar. Biz gerçekten yanlış yoldayız ya. Bunlar nasıl, nasıl söyleyecek? Şuna bak, biz bunlardan ne bekliyoruz? Daha kendilerini koruyamamış olan putlar bizi nasıl koruyacak? Ondan sonra sonra tabii kendi ya ne yapıyorsunuz? Dinimizi mi kaybedeceksiniz? Bir çocuğu boyacaksınız? Biz hem başlanıyor böyle ileri geri konuşmalar. Tekrar eski hallerine dönüyorlar. Diyor, iyi biliyorsun ki bunlar konuşamazlar. Yani siz hiçbir şekilde fayda vermeyecek, zarar da dokunmayacak şeyleri Allah ile aranıza koyup onlara mı kulluk ediyorsunuz? Size de Allah ile aranıza koyarak kulluk ettiklerinde de yani onlardan da bıktım diyor. Hiç aklınızı kullanmayacak mısınız? Gerçekten aklını kullanan, doğru bağlantılar yapan, iyi düşünen kişiler hep doğru sonuçlara ulaşırlar. Çünkü Allahü Teala dini kişinin doğal yapısına uygun bir e, yapıda oluşturmuş. Buna fıtrat diyor. E, Rum suresinin otuzuncu ayetinde. Dolayısıyla doğru düşünen, doğru bağlantılar kuranlar